Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. 8-15 Şubat haftası kahve falımızda neler var bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Keyifli geçsin, sağlıklı geçsin ve sevgililer günümüz de kutlu olsun tabii ki. Sevgililer günü demek illaki sevgili anlamında değil olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sevilmek, sevmekle alakalı. Allah'ın falımıza bakar mısın? Şimdi yeni bir fal bağlayayım diyeceğim buna ama kapattığım bir fal yok. İş, güç, para konuları arkadaşlar burası. Direkt onu hemen anlatalım. Kafamıza taktığımız bir konu var. Şimdi çıktı nasip diyeceğim. Burasını anlatacağım. Tabii ki burası gördüğünüz gibi biraz karartılı. Bu karartılar demek ki şuradaki kafamız aslında böyle haftaya toslar gibi bir görselle giriyor. Şimdi ok ve yönler hafta ortasını gösteriyor arkadaşlar burada aslında. Kafamıza taktığımız bir konu. Alt bantı da anlatacağım birazdan. Öncelikle şöyle diyelim. Bu hafta yengeç burçlarının maddi kaynaklarla alakalı bazı sıkıntıları olabilir. Bu taraf daha temiz. Bu tarafı da anlatacağız. Gösteremedim bile yani açıkçası arkadaşlar. Bir an oraya dedim bu ne bam diye girdi. Şöyle tutayım şimdi size. Geçtiğimiz haftalardan almış olduğunuz bir haber var arkadaşlar. Ve o haber bir bayandan gelmiş görselinde çıkıyor. Çok iyi bir haber değil aslında. Bu haberle alakalı bir uğraşınız var. Ünlem var. Şaşırdığınız bir konu. İş hayatıyla alakalı, çalışma hayatınızla alakalı ya da ödemeleriniz, alacak, verecek, fatura diyebileceğimiz bir konuyla alakalı. Kafanızı sanki böyle öyle bir uzatmışsınız ki benim bu konuda haber almam gerekiyor. En geç çarşamba, perşembeye kadar da bu konumu çözmem gerekiyor dediğiniz bir konu. İş yerinde yaşanan bir konu olabilir. Bir aksaklık, ünlem işareti olması aslında şaşırdığınız, beklenmedik bir konudan haber almışsınız ve bu haberle alakalı olarak da direkt haftaya böyle hadi şunu halledelim der gibi çıkıyorsunuz. Şimdi bu konunuz ve mevzunuz neyse pazartesiden itibaren haberden çok kafanızda taktığınız ve uğraştığınız görselleri var. Ta ki çarşamba, perşembeye kadar. Şimdi oklar hep ileriyi gösteriyor. Bumerang görseli var. Gönderiyorsunuz, geri geliyor gibi bir durum olabilir. Aynı zamanda burada aslında telefon görüşmeleri de yapacağınız görseli var. Ve çok şükür ki şuradaki şu kuş gelecek güzel bir haberle birlikte hafta ortası bakın çoklu topluluk görselleri var. İş arkadaşınız mı, aile bireyleri mi, bu parasal bir konuyu oturmuş koşuşturarak yalnız biraz da hadi şöyle yapalım, hadi böyle yapalım. Belki bu fikirsel bir konuşma çözmeye çalışacaksınız. Şimdi buraya kadar aslında kolektif bir fal olunca şöyle de dememiz gerekiyor. Geçtiğimiz haftalardan bir parasal konunuz çalışmıyorsanız bir ödemeniz Ya da bunların hepsini böyle bir kenara koyalım. Bu hafta bir konu, bir haber var, kafanıza takılan bir konu ve bu konuya tamamen yoğunlaşmış görselinde çıkıyoruz arkadaşlar. Ben de yükselen yengeçim. Şimdi alt bantta üstü kapatılmaya çalışan bir kese var. Bu bir borcun kapatılmaya çalışılması, bir alacağın kapatılmaya çalışılması anlamına gelir. Ve burada aslında sanki elimizi uzatmışız, böyle tutmuşuz, bırakmıyoruz, inat edeceğimiz bir konu demek ve bu konularla alakalı aslında kafamızda ne varsa biraz sabır etmemiz gerekiyor. Sabır, çünkü şu alan aslında gene sabır edeceğimiz günleri gösteriyor bize. Şimdi sabır ettik, peki sonuçları ne olacak bu konuların dediğimiz zaman da şu gördüğünüz alan açılmış. Perşembeden itibaren küçük bir böyle sanki şurada bir kapı var. Bir kişiyle görüşüyorsunuz. Verilmiş olan kararlar ya da yapılmaya çalışılan konu, çözülmeye çalışılan konu neyse aslında böyle bir hayvanın üstünde sanki onu böyle başından tutmuşuz. Gene bir boynuz görseli var burada. Boynuzlarından tutmuş yönetmeye çalışıyoruz. Kontrolü zor, zor olan M ya da E harfi var bu konunun ya da kişinin içinde. Bunu kontrol altına alıyoruz. Üstü olmamız, kontrol altına alacağımız ki bir S harfi de var, Samsun'un S'si. Ve sonrasında gelecek olan haber ya da görüşme, konuşma neyse ki iyi bunlar. Bu sıkıntılardan çıkıp rahata erdiğimiz bir hafta sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız burada şu da var, bir kaos ortamı var özellikle çarşamba, perşembe. Bir koşuşturma sanki bize ait değil. Hani bize aitse de bizi çok mu seven var <laughs> acaba oldum şu an böyle. Bizim için koşturan birileri mi var oldum yani. Hani bir böyle bir eksik evrak mı var iş yerinde, tamamlanması gereken bir süre mi var? Böyle bir o parasal konu, işte kredi ödemesi geldi, onu ödememiz lazım, nasıl yapacağız konularımı? Bu konuların aktif olduğu aslında bir hafta başımız ve hafta ortasına doğru giden süreç ama sonrasında temizlenen, aydınlanan, oh be deyip konuyu kapatıp bitirdiğimiz bir süreç var. Gene sonuç odaklı konuşacak olursak pazartesi günü maddi kaynaklarla alakalı konu neyse arkadaşlar çözüyoruz. Burada aynı zamanda niyetiniz zor bir niyet, sizi uğraştıracağınız, kafanızı taktığınız bir niyet. Çevre ne kadar karışık konuşmalar, görüşmeler, fikir alışverişleri yapsanız da bu konuyu çözüyorsunuz, görselleri var. Konulara değinmeye çalıştım tabii ki. Olabilecek konular, karışık süreçler, pazartesi, salı, çarşamba riskli günler, gergin günler olabilir aynı şekilde. Çünkü hedef doğrultusunda ilerleyeceğimiz bir hafta var. Hiç de sevmem ben yalnız böyle şu parası konuları, para mücadelelerini ama işte Türkiye'de hayatımızda bu.
Gelelim hane, ikili ilişkilere, birlikteliklere. Güzel bir hafta aslında. Bir kişinin ağzını kapatıyoruz bir kere burada. Bismillah hafta başı. Çok konuşan mı diyelim, boş konuşan mı diyelim, hanemizden ya da yakın çevremizden bir kişi. Ha tabii burada şuna da dikkat etmemiz lazım. Sır vermeyeceğiz. Pazartesi, salı diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir kişinin ağzını kapatmaya çalışsak sakın kimseye söyleme dediğimiz bir konuda çamura batmış görselleri çıkıyor. Gene aynı şekilde aslında hanedeki kişilere dikkat etmek, sevgilinize dikkat etmek, eşinize dikkat etmek anlamlarına da gelir. Bir şeyi paylaşıyorsunuz ama o paylaştığınız konu bir anda ortaya düşebilecek bir konu uyarısı var. Karşılıklı konuşma ve bir yol planı görselleri var. Bu aile hayatıyla alakalı bir planlama olabileceği gibi sevgili ya da eşinizle planladığınız bir konu da olabilir. Biraz mesafeli görseller var yalnız. Bu da aslında sevgili ve aşk için diyelim mesafeli konuşmalar yapacağımız, daha çok konuların aşk meşkten çok hayat ve hayatın içerisindeki akışımız olabildiğini gösteriyor. Sarılmak falan yok yani arkadaşlar. İşte senin derdin ne, <laughs> benim derdim ne gibi konuşmalar yapacağız zannedersem. Salı günü daha temiz, aslında en güzel günde çarşamba günü diyebilirim. Çarşamba, perşembe arkadaşlar. Çünkü bu haneye gelen bir yol. Yol yeni başlangıçlar demek, haber demek, bir şeyleri bir yere giderek çözmek demek. Gene ilişkilerde bir konuyu kapatıp yeni bir alan açmak, bir şeylerin üstünü kapatmak anlamına gelir. Bu aynı zamanda hafta başı o dedim ya, birilerinin ağzını kapatmaya çalışıyoruz. Bazı boş boğaz kişilerin yaptığı yanlışları anlayıp gelip özür dilemesi ve yeni başlangıç konuşmaları yapmak anlamına da gelir diyelim. Burada bakın iki kişinin tartışması var ama çok ilginç gene görseller. Şimdi iki kılıç çekmiş insan görüyorum arkadaşlar burada. Karşılıklı şöyle kılıçlar çekilmiş burada. Fakat karşımızdaki kişi sanki böyle hani dersin ya, böyle kafanı sağa doğru ya da sola doğru çevirirsin, böyle arkaya doğru bakarsın. Aynen o görselde. Yani şimdi sen kavga ediyorsun, yüzüme bak değil mi? Yok, yüzünüze bakmayan, arkadan iş çeviren birisiyle tartışacaksınız siz. Aslında sözün özü bu. Yani kabul etmeyen, bir hata yapılmış, bir yanlış yapılmış, bunu kabul etmeyen bir kişiyle tartışma görselleri var. Kılıçların çekilmesi hiç utanmadan bir de kendini savunacak <laughs> bir kişi olduğunu gösteriyor. Bu konu tabii ki böyle gündelik bir konu mu? Hayır, bir iki günü alabilecek bir konu. Sanki bir haber, bir duyum, onunla birlikte yaşanacak ilişkiler, hane, herkes için geçerli arkadaşlar bir durum. Hadi biraz öne sarayım ben bunu.
Onun da haberi geliyor bunun. Bak bu ağzını kapatıyorum dediğimiz konular mı acaba diyorum ya. Sana söyleme dedim dediğiniz bir konuda bu kişiyi mi haşlıyoruz acaba oldum? Dimdik ayakta duruyoruz çünkü. Kafamızın üstünde bir haber var. Bir kişi de sanki sıvışmaya çalışıyor önümüzden. Burada şöyle bir durum var. Bir şeyi öğreniyoruz. Öğrendiğimiz şey her neyse burada onu netleştirdikten sonra bu kişiyi gözümüze kestiriyoruz ama kişi farkına varıyor sanki yaptığı yanlışı da uzaklaşmaya çalışıyor bizden. Yani yakaladığımız anda da ciddi kavga ederiz. Tartışma, fikirsel ayrılık, aynı düşüncede olmadığımız konularda yaşanabilecek sorunları ifade eden bir alt bant var. Duygusal olduğunu değerlendirebiliriz. Hafta sonu neler var? Hafta sonu aslında daha çok parasal konular. Sanki evin üstüne bir kuş konmuş. İşte bir ödeme planı olabilir. Ödemelerle alakalı konular olabilir. Hadi şu konuyu alalım, önümüzdeki haftada çözelim diyeceğiniz konular konuşulur. Ben şey olarak değerlendiriyorum. Hani bazı günler arkadaşlar, bu tutulmalar falan da bizi yoracak. Bu Şubat ayı zor bir ay, böyle konuşasım gelmiyor aslında. Ki astrolojiye gireyim diyorum. Hani şu aylık ayın döngülerini en azından burçlar bazında anlatayım diyorum ama ya o kadar ters açılar ve işte kolektif oynayışlar var ki çok giresim gelmiyor. Ben şey demeye başladım artık. Ruhunuza iyi gelen şeyleri yapın gerçekten. Kalbinizi sevin, kendinizi sevin. Çünkü enerji negatif ve kaygı enerjisi var. Belirsizlik enerjisi var. Ve nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya enerjisi var Şubat'ta. Bunu da herkese söylemeyeceğim, <laughs> size söylüyorum. Şimdi biz yengeçler olarak aslında burada aldığımız açılar diye değerlendirecek olursak her bireysel harita çok farklı çalışıyor ama şu koça geçen Neptün ve şey var ya, Satürn var ya, onlar bizi böyle biraz zorlayacak arkadaşlar. Hayat zorlayacak tabii ki de o balıktayken iyiydi <laughs> bize. Biraz o koça geçtiği anda artık sert karelerle belirsizliği belirli hale getirmek için aslında sorumluluk aldıracak konuları önümüze koyacak. Orada işte bireysel haritalar önemli. Neyse uzatmayayım ben. Bu hafta nasıl bir hafta? Aslında kaygılanacağımız konular, kafaya takacağımız konular önümüze çıksa da arkadaşlar lütfen ama lütfen iyi yerlerde, iyi kişilerle iyi şeyler düşünerek bu haftayı geçirin diyeceğim. Zaten bu dolunaylar, molunaylar hiç girmeyeyim onlara da. Sözün özü, kafaya takmıyoruz. Mutlu olacağımız kişilerle mutlu şeyleri düşünerek bir hafta geçiriyoruz. Lottomdur arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, bu haftaki kahve falımız demeden önce bak nasıl bitirdim ben. Burası da var. <laughs> İşte böyle daldım astrolojiye, kahve falını kaybediyorum.
Şimdi burada sessizlik. Konu ne? Zaten iç çatışmanız var ki sizin. Bu sizin gıcık kaptığınız kişi kim? Hanenizdeki bir kişi ya da sevgiliniz ya da eşiniz. Zaten gıcık kapmışsınız bu kişiye siz. Bu kişiyle konular, mevzular işte buradakiler arkadaşlar. Kafamızın içinden gelenleri pat burada söylüyoruz, burada tartışıyoruz. Konunun özü bu sevgili aşk ilişkilerde. Burada da parasal konularda bu kim? Burada bir kişi var. Bu kişi şey yalnız. Buraya şey diyebiliriz ama biz. Banka. Banka ile ilgili bir konunuz var. Adım atmışsınız, çamura batmışsınız. O çamur temizleyeceksiniz. Bir. İş yerinde rütbe var burada ama yani. Rütbeli bir kişiyle yaşanacak bir konu önünüzde engel yaratıyor. Olur almamayla da alakalı bu biraz. Olur alamayacağınız bir konuya dikkat edin derim. 10 rakamı var. İyi bir haber gelecek. E harfindeki bir kişi ya da M harfindeki bir kişiden. Ve iki konu aslında çarşambadan itibaren çarşamba perşembe çözülecek bir para konumuz da var. Bence temiz bir para da var bu hafta gelecek olan. Şurası bir gördüğünüz gibi temiz bir balık görseli arkadaşlar. Minik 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 ama olsun. Bağlantılarına baktığım zaman minik minik bazı para konuları önümüze düşecek, rahatlatacak görselleri var. Şimdi diyebilirim. Evet sevgili dostlar, <laughs> bu haftaki kahve falımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.